Dın, dırı dın, dırı dırı dın. Dı dı dırı ra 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 da dun, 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 dun. Dırı dı dırı. Sıradaki gelsin. Merhabalar, benim bir biletim vardı. İkinci sırada üçüncü taraf. Teşekkür ederim. Sıradaki. Benim yerim neresi? Hah, üçüncü sıra. Şurası. Tamam. Merhabalar, merhabalar. Benim, bizim iki tane biletimiz var. Buyurun. İki bileti de vereyim. Hmm. Tamam. Hemen Pinkie Pie arkadaşınızın yanına oturun. Teşekkürler. Merhaba Pinkie Pie. Merhaba Applejack. Nasılsın? İyiyim. Senin yanına oturacakmışız. Ay özür dilerim Pinkie Pie. Tamam tamam sorun yok, düzeldik. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Rainbow Dash, gel. Merhaba Pinkie. Merhaba. Evet saygıdeğer ponilerimiz. Şimdi üç tane şarkı söyleyecek konuğumuzla beraber şarkımıza başlıyoruz. Başlıyoruz. Merhabalar. Merhaba. Hı. Merhaba. Merhaba. Ah, tamam. Merhaba Pinkie Pie abla. Merhaba çocuklar. Evet çocuklar, merhabalar. Beni tanırsınız. Ben Pinkie Pie. Şimdi size güzel bir şarkı söyleyeceğim. Ben diğerime geç. Ay pardon, çok pardon. Ay pardon. Ee, şimdi yanımızda bir boşluk var gördüğünüz gibi. Şimdi oraya bir misafir davet etmek istiyorum. <sighs> Karşınızda Prenses Twilight Sparkle. Aa gerçekten mi? Evet, tamam geliyorum. Çok pardon, gerçekten çok pardon. Aşırı özür dilerim. Ay çok pardon, çok pardon. Ay sonunda çıkmaya başardım. Teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Ben burada konuk olarak duracağım. Ne şarkı söylüyoruz? Yine Pinkie Pie'nin şarkısı. Eski grubumuzdaki gibi o şarkıyı bazı gelmeyenler vardı. Onlar için söyleyeceğiz. Mesela Sia gelmemişti. Prenses Cadence gelmemişti. Photo Finish yoktu. Ee, o sırada şu küçük kız yoktu. Kedi minişimiz yoktu.
O ponilerimiz yoktu. O yüzden tekrar şar- e, tekrar şarkımızı, sonra yeni şarkılar bulursak eğer onları da söyleyeceğiz. Şimdi bir şarkımıza başlıyoruz. İlk önce Pinkie Pie şarkısı. Dı dı dan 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 dı dı dan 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 dı dı dan dı dı dan. Pinkie Pie'in partilerinden dan eğlenceli partiler yapar Pinkie. Pinkie Pie eğlenceli biridir. Üstelik çok güzel şeyler yapar yapar. Pinkie Pie eğlenceli biridir. Çok güzel partileri ve eğlence yerleri vardır vardır. Uva, a, a. Pinkie Pie çok eğlenceli biridir. Üstelik çok güzel şeyler yapar. Pink ve çok güzel şeyler yapar, yapar. Pinkie Pie. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.